Sosyal ve kültürel doku var. Bu konuyla ilgili Kadıköy Kent Platformu olarak aslında çok güzel bir bilimsel çalışma da yaptık.
Bir takım bazı sorunları da doğuruyor. İşte Moda bu sorunları belki de en fazla yaşayan semtlerden birisi. Gece hayatının buraya gelmesi ve
Ben bu kapsamda bugün için hepinize teşekkür ediyorum. Caddebostan sahilden hepinize sevgiler.
Sevgili Kadıköylüler, Yürüyen Adam programımızın bugün 6. bölümünü sizinle birlikte çekiyoruz. Bugün Kadıköy'ün yine çok değerli bir bölgesindeyiz. Hasanpaşa bölgesindeyiz. Yine buradan Acıbadem ve Koşuyolu'na geçeceğiz. Bugünkü programımızda Hasanpaşa'da düşünmüş olduğumuz çok önemli projeleri anlatmak istiyoruz. Özellikle Hasanpaşa'nın belediye başkanlığı binasının bulunduğu bölgesinde düşündüğümüz çok ciddi bir kentsel dönüşüm projesi var ve burada gerçekleştirmek istediğimiz çalışmalar var. Yine Acıbadem ve Koşuyolu'nda çok ciddi sorunları var. Bunları bugün sizinle konuşacağız. Hadi başlayalım. Evet sevgili Kadıköylüler, Hasanpaşa'dayız. Hasanpaşa'da Kadıköy Belediye Başkanlığı binamız var ve yine tabii ki çok önemli bir şekilde bir yapı stoğumuz var. Bu yapı stoğumuzun ne kadar sorunlu olduğunu biliyoruz. Karşımızda ilerleyen bölgelerde Fikirtepe'yi görüyoruz ama Hasanpaşa'nın da yine burada gördüğümüz gibi yapı stoğu çok sorunlu, eskimiş durumda. İşte biz bu anlamda Hasanpaşa ile ilgili çok önemli bir projeye imza atacağız. Biz Uzunçayır'dan başlamak üzere yukarıda Kadıköy'ün Boğa heykelinin olduğu bölüme kadar olan alanda çok ciddi bir kentsel dönüşüm projesi düşünüyoruz. Tabii ki bu projemizin belki de en önemli ayaklarından birisi burası, yani belediye başkanlığı binasının ve evlendirme dairesinin olduğu bölge. Şimdi biz bu bölgede şöyle bir düşünce içerisindeyiz. Bu alanın trafiği görüyorsunuz. Trafiğe açık olan bu alanı bir battı çıktı yaparak şu Garanti Bankası binasının orada alta girerek altta bir battı çıktımız olacak ve bu battı çıktılarımız Kadıköy ve Hasanpaşa bölgesine ikiye ayrılarak çıkış vereceğiz. Peki buranın üstünü ne yapacağız? Ne düşünüyoruz? Değerli Kadıköylüler, biz bu bölgeyi altına öncelikle artık üstüne otopark koymayacağız ve altına 6 kat otopark düşünüyoruz. En az 5-6 kat otopark düşünüyoruz. Neden? Burada bir stadyumumuz var. Değerli kulübümüz Fenerbahçe kulübümüzün stadı var ve maçlar oynanıyor. Yine evlendirmelerimiz, evlendirme dairesi burada olduğu için çok çoğalıyor ve tabii ki metrobüs nedeniyle de bir yoğunluğumuz var. Biz herkesi ayıracağız. Mevcut evlendirme dairesinin altına, belediye başkanının altına ve çeşitli bölgelere dediğim gibi otopark yaparak Fenerbahçe maçları olduğunda veya evlilik törenlerimiz yapıldığında yaz aylarında ağırlıklı olmak üzere bu ağırlığı kat otoparklarında tüketeceğiz. Yani kat altı, yer altı otoparklarla bunu tüketeceğiz. Peki yer üstüne ne yapacağız? Burası çok önemli. Beni de heyecanlandırıyor bu.
Bu yer üstündeki alanı bir kısmını yeşil alan yapacağız. Mesela bu görmüş olduğunuz otopark alanı yeşil alan olacak. Bu görmüş olduğunuz evlendirme dairesinin bulunduğu alan yeşil alan olacak. Peki siz ne yapacaksınız? Bu görmüş olduğunuz, şimdi biraz ilerlersek eğer belediye başkanlığı binasını şimdi uzaktan görüyoruz. Biz belediye başkanlığı binasının bulunduğu bölgeyi ve bu bölgeyi çok önemli bir tesis alanı, sosyal tesis alanı yapacağız. Bir, belediye başkanlığı binasını yenileyeceğiz tamamen. Çok güçlü insanlarımızın, çalışanlarımızın, Kadıköy Belediyesi çalışanlarına layık bir bina yapacağız. İki, evlendirme dairesi binamızı yine buraya doğru alacağız, bu bölgeye doğru alacağız. Üç, burada Kadıköy'de belki tarihinin ilk defa karşılaşacağı bir uluslararası kongre merkezi yapacağız bu bölgeye. 4, kız öğrenci yurdu yapacağız. 5, kiralık sosyal konut. Buraya birkaç blokla kiralık sosyal konut koyacağız ve dar gelirli, ekonomik gücü olmayan, yeni hayata atılan Kadıköylü gençlerimize kiralık sosyal konut imkanı sunacağız. Ve 6, ben bunu söylerken yine dediğim gibi heyecanlanıyorum. Türkiye tarihinde belki ilk defa olacak yaşlı hastanesi yapacağız. Geriatri hastanesi. Yani Türkiye'de yaşlılarımız için, nüfusumuz biliyorsunuz giderek yaşlanıyor ve yaşlı hastanemiz yok. Yaşlı bakım evlerimiz var. Yine yaşlı sosyal tesislerimiz var ama yaşlı hastanemiz yok. Kadıköy Belediyesi ilk defa yaşlılar için bir hastane yapacak. Bu alanı, bu anlamda kentsel dönüşüm alanının bu kısmını tamamen yeraltı otoparkları, trafiği tamamen kapatan bir battı çıktı alanı ve üzerine de tamamen biraz önce bahsetmiş olduğum sosyal tesislerle tamamlayacağız. Sevgili Kadıköylüler, yine belki de Kadıköy'ün en değerli semtlerinden birindeyiz, Acıbadem'deyiz. Acıbadem'in de tabii ki Kadıköy'ün diğer ilçelerinde, diğer bölgelerinde, semtlerinde olduğu gibi sorunları var. Belki de bunlardan ilki sadece Acıbadem'in de değil, Acıbadem dışındaki Kadıköy'ün neredeyse tamamına yaygın bir şekilde var olan özellikle ticari araçların kaldırımları işgal etmesi, sabah saatlerinde kaldırımlarda indirme bindirme yapması, lojistik ve tedarik hizmetlerini özellikle insanların işe giderken, işten dönerken, çocuklarını alırken okuldan vesaire bunları kullanması. Şimdi biz 2024 yılında Mart ayında eğer Kadıköylüler bize oylarını verirse ve bizi tercih ederlerse Kadıköy için düşündüğümüz çok önemli bir gelişme var, değişim var. Türkiye tarihinde belki de ilk defa bir belediye lojistik ve tedarik saatlerini değiştirecek. Şunu söylemek istiyorum. Biz Türkiye'deki tüm lojistik ve tedarik hizmetlerini gece 22, yani akşam 22 ile sabah 06 saatleri arasında yaptıracağız. Bu saatler içine ancak ticari araçlar, işte kendi gıda, tekstil ve benzeri tüm ürünlerini indirip indirecek. Acil olanlarını saymıyorum. Hastalık, eczane ve benzeri saymıyorum. Bunun haricindeki tüm araçlar sadece Gece 22 ile 06 arasında tedarik sağlayacaklar. Bakın şimdi bu sokağı bir görebilirsek buradaki yol bu tedarik nedeniyle bakın ticari araçları görüyorsunuz. Normal parklamayı da görüyorsunuz. Tek bir aracın geçeceği hale gelmiş ve trafik engellenmiş. Biraz önce de size gösterdik, göreceksiniz. Orada da bir araç yine bu saatlerde tedarik yapıyor. Dolayısıyla biz Kadıköy'de 2024 Mart'ından sonra gece 22 ve 06 saatleri dışında Kadıköy'e hiçbir şekilde ticari araç indirme bindirme iznini vermeyeceğiz. Evet sevgili Kadıköylüler, değerli Acıbademliler, belki de Acıbadem'in yaşadığı en temel sorun kentsel dönüşüm. Çünkü Acıbadem Kadıköy'ün eski semtlerinden birisi, değerli semtlerinden birisi ve maalesef dönüşemeyen semtlerinden birisi. Neden dönüşemiyor? Kat yüksekliği ve kat sınırı ve parsellerin özellikle bir sınırının olması sebebiyle burada maalesef dönüşüm gerçekleşemiyor. Şimdi etrafımızdaki binalara şöyle bir bakarsak burada kat yüksekliğimiz 4 kat. Yani Acıbadem'in kat yüksekliği bir sorunu maalesef dönüşmesi konusunda ciddi bir engel. Bu bir sokak içi alanda bulunuyoruz. Yani Kadıköy Acıbadem'de bir sokak içi bölgedeyiz. Dolayısıyla şimdi burası dönüşebilmesi lazım. Bakın Kadıköy'ün merkezinde veya Kadıköy'ün Bağdat Caddesi'nde, Kozyatağı'nda, Atatürk Caddesi'nde, Sahra-i Cedid'de 207 emsalle binalar dönüşebilirken Acıbadem'de dönüşümün gerçekleşememesi maalesef büyük bir trajedi. Acıbademlerin bu konuda bir beklentisi var. Özellikle burada yüklenici kapsamında. Çünkü şöyle düşünebiliriz. Yani Acıbademliler binalarını kendileri yenileyebilir mi? Yenileyebilirler ama bedel karşılığı yenileyebilirler ama Acıbademlerin temel beklentisi bir kat yüksekliğinin verilmesi, bir kat hakkı talep ediyorlar. Dolayısıyla da bunun gerçekleşmesi çok değerli ve çok önemli. Çünkü buradaki kat yüksekliği ne Fikirtepe gibi ne Kadıköy'ün başka bölgelerindeki gibi 10 kat, 13 kat, 14 katlık bir yükseklik değil. Bir katın verilmesinin ve istenmesinin temel sebebi de yükleniciye verdiklerinde, yani kat karşılığı inşaat yaptırmak istediklerinde yüklenicinin bu konuda bu şeyi, yani bu hakkı alarak aslında bu binaları yenileyebilmesinin imkanlı hale gelmesi. Dolayısıyla 2024 Mart ayından sonra Acıbadem'in kentsel dönüşümünü mutlaka çok önemli bir şekilde ele alacağız. Belki biliyorsunuz bu konu benim uzmanlık alanım. Yani ben kentsel dönüşüm konusunda çalışan bir hukukçuyum. Bu konuda Acıbadem'in kentsel dönüşüm çalışmasını ve kat yüksekliği konusundaki düşüncelerini yeniden İstanbul Büyükşehir Belediyesi kapsamında yeniden değerlendireceğiz. Ve Acıbadem'i artık özellikle sadece ana caddesi itibariyle değil, tamamı itibariyle de dönüşüm imkanına sahip kılacağız.